Evet, selamlar. Bugün elimizde gerçekten çok ilginç bir tane ürün bulunuyor. Hatta ürünümüz de şurada görmüş olduğunuz gibi JBL'in Quantum 100 adlı kulaklığı. Peki bu kulaklığın ilginç olmasının sebebi markasının JBL olması mı? Tabii ki hayır. Hatta bu videonun önce iki tane JBL'in ürünü incelemiş olduğum videoda bulunuyor. Neyse, bu kulaklığımızın ilginç olmasının yanı bu kulaklığımız JBL'in bu kulaklığı olmasına rağmen bu kulaklığımız bir gaming kulaklık. Evet, şu an görüyorsunuz, her ne kadar çok bir gaming kulaklığı andırmasa da, hatta bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de beyaz olması. JBL burada hem dışarıda kullanabileceğiniz, müzik dinleyebileceğiniz bir kulaklık tasarımı yaparken hem de aslında bir gaming kulaklık tasarlayarak size oyunlarda maksimum performansı vermeye odaklanan bir tane kulaklık üretmiş. Bu kulaklığımızın adı da şöyle kulaklığımızın üzerine yazmış olduğunuz gibi Quantum 100. Ama JBL'in üretmiş olduğu sadece Quantum 100 kulaklığı mı bulunuyor bu gaming sektörü için? Hayır. JBL burada biz madem gaming sektörüne gireceğiz, o zaman böyle tam tangır tangır bu gaming sektörünün içerisine girelim diye tam böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gaming kulaklık çıkarmış. Ve JBL burada tam 7 tane gaming kulaklık çıkararak herkese ve her bütçeye uygun gaming kulaklık çıkarmış oldu. Yani siz burada JBL gaming kulaklıklarını görmüş olduğunuz vakitte benim buna bütçem yetmez, param yetmez gibi düşünmeyin. Çünkü JBL sizin de bütçenize uygun bir gaming kulaklık çıkarmış. Bu elimizdeki kulaklık JBL'in Quantum 100 modeli, yani çıkarmış olduğu gaming kulaklıklarından en uygun fiyatlı olan gaming kulaklığımız bugün elimizde. Yani sonuç olarak siz bu videoyu izledikten sonra bu kulaklık sizin hoşunuza giderse videonun açıklamasına koyduğum linkten bu kulaklığı satın alabilirsiniz. Bir de bu Quantum serisinin böyle en üst seviye olanı, en teknik özellikleri gelişmiş olan versiyonu Quantum One bulunuyor. O Quantum One'da zaten şu an piyasadaki tüm gaming kulaklıklara taş çıkarabilecek cinsten olan gerçekten çok kaliteli bir kulaklık. Tabii JBL'in kalitesini sonuçta hepiniz biliyorsunuzdur. Bu gaming sektörüne girecekse hani böyle güçlü olan bir kulaklığı da çıkarması gerekiyordu. Neyse, dediğim gibi bugün elimizde bu JBL'in Quantum serisinin en basic, en böyle basit versiyonu elimizde bulunuyor. Kutumuzu açmadan önce size şöyle bir kutu tasarımını gösterecek olursam şöyle görmüş olduğunuz gibi kutumuzun ön yüzeyinde kulaklığımızın bir tane resmi bulunuyor. Yan taraflara geldiğimizde burada kulaklığımızın tekrardan bir tane resmini koymuşlar ve alt tarafa biraz teknik özellikler yazmışlar. Ondan sonra bakın şöyle kulaklığımızın kutusunun altındaki bandı keserek kutumuzu açabiliyorsunuz. Ve şöyle kulaklığımızı kutusundan kurtaracak olursak burada aslında tekrardan bizi kutu görünümlü bir tane kartonumuz karşılıyor. Buradan şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane kullanım kılavuzları ve garanti belgesinin olmuş olduğu, bir de içinde mikrofonun olmuş olduğu bir tane paket çıkıyor. Bunu bir kenara koyalım. Korumalı ve şöyle naylona oturtulmuş olan bir şekilde kulaklığımız buradan çıkıyor. Tamamdır. Kulaklığımızı kutudan başarılı bir şekilde çıkarmış bulunuyoruz. O zaman isterseniz bir ilk teknik özelliğimize, videomuza bir devam edelim. İlk teknik özelliğimizde kulaklığımız tabii ki gaming bir kulaklık olduğundan dolayı şöyle bir tane mikrofonu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi bu mikrofon istediğiniz zaman kulaklığınıza takabileceğiniz ve istediğiniz zaman şöyle kulaklığınızdan çıkarabileceğiniz cinste olan bir tane mikrofon. Ve bu sayede görmüş olduğunuz gibi kulaklığımıza tam bir gaming kulaklık havası vermiş bulunuyoruz. Ve şuradaki sünger sizin dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu süngerin amacı ne diye soracak olursanız bu sünger size şöyle bir şey sağlıyor.
Siz konuşurken bazı sesler patlama yapabiliyor. Bu süngerimiz sayesinde ağzınızdan çıkarken patlama yapan sesler karşı tarafa patlama yapılmamış bir şekilde, yani çok tiz olmayan bir şekilde iletiliyor. Tabi isterseniz bunu çıkarabilirsiniz. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu ürünümüzün bir de şöyle bir özelliği var. Bunu hem kulaklığın kendi hoparlörleri hem de mikrofonu için söylüyorum. Bu ürünümüzün Discord sertifikası var. Aynı zamanda Skype ve TeamSpeak uygulamalarında da tam stabil ve size maksimum performansı verecek bir şekilde çalışıyor. Sonra kablo kısmına gelecek olursak burada bizi Quantum 100 kulaklığımızın 1.2 metre uzunluğunda görmüş olduğunuz üzere beyaz kumaş örgülü, aynı zamanda üzerine gri detaylar konulmuş olan bir tane kablo karşılıyor. Kablo gerçekten hem kulaklığa çok uygun olmuş yani renk açısından, hem de üzeri kumaşla sarıldığından dolayı kulaklığın kablosuna bayağı bir dayanıklılık katmış. Şu elimizdeki JBL'in Quantum 100 modelini biz en uygun bütçeli olan, işte en basic, en basit olan kulaklık demiştik. Ama bu kulaklığımızın diğer JBL'in Quantum serisi kulaklıklarından farklı olarak şöyle bir özellik bize sunuyor. Bu kulaklığımızın tam 3 tane ayrı renk seçeneği bulunuyor. Bunlardan bir tanesi zaten görmüş olduğunuz gibi beyaz, ki benim en sevmiş olduğum renk beyaz. Hatta şunu arkamdaki masadan, cihazlardan da görmüşsünüzdür. Normalde gaming sektöründe beyaz ürün bulmak gerçekten çok zor bir şey. Çünkü üretilen ürünlerin %90'ı siyah oluyor. Ben şu arkamda görmüş olduğunuz beyaz ürünleri alabilmek için, bulabilmek için bayağı bir uğraş gösterdim diyebilirim. Ondan bu kulaklığımıza da şöyle bir beyaz renk eklemeleri gerçekten çok güzel olmuş. Benim bayağı bir hoşuma gitti diyebilirim. Onun dışında tabii ki gaming ürünlerin olmazsa olmazı siyah bir rengi bulunuyor. Bir de ilginç bir renk olarak lacivert rengimiz bu kulaklığımızda bulunuyor. Kulaklığımızın şöyle size bir tasarımını gösterecek olursam şöyle görmüş olduğunuz gibi üzerinde JBL yazıları bulunuyor kenarlarında. Sonra şu üst kısımda böyle kulaklığın boyunu ayarlamanız için bir tane işte artık tabii her kulaklığın olmazsa olmaz haline gelen bir ayar mekanizması bulunuyor. Ve bu da gerçekten bayağı sağlam olmuş. Siz burada bir ayar ayarladıktan sonra kulaklık şöyle kendi kendine sallandığında veya bir yere çarptığında ayarları bozulmuyor görmüş olduğunuz gibi. Malzeme kalitesi de gerçekten ondan dolayı da iyi diyebiliriz. Kulaklığımızın şöyle bir iç taraflarına gelecek olursak buraya gerçekten güzel bir tasarım koymuşlar. Şöyle kulaklığımızın sol kısmında L yani left, sağ kısmında şöyle R yani right'ın baş harflerini koymuşlar ve şekil olarak da güzel durmuş. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi çizgili bir tasarım tercih etmişler. Ha bu çok fazla görünmese de hani böyle ince bir detay olarak güzel durmuş diyebiliriz. Genel olarak kulaklığımızın malzeme kalitesi bence gayet iyi diyebiliriz. Özellikle de bu fiyat segmentindeki bir kulaklığa göre gayet iyi. Hani üst seviyelere çıkmış olduğunuzda Quantum One veya Quantum 800 serisine çıkmış olduğunuz vakitte sizi daha kaliteli bir malzeme kalitesi karşılayacaktır. Ama tabii ki bu fiyat segmentindeki bu kulaklığa göre bence malzeme kalitesi gerçekten iyi diyebilirim. Bu arada sanırsam kulaklığın fiyatından bahsetmedim size. Kulaklığımızın fiyatı 40 dolar. Bu arada Türkiye'de satılan bir tane kulaklık. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam 2-3 hafta önce gelmiş olan bir kulaklık. Türkiye fiyatı da tam 399 lira 01 kuruş. Evet, o sondaki 01 kuruşu da unutmayın. Bu önemli. Bir diğer özelliğimize gelecek olursak o da kulak yastıkları. Kulak yastıklarımıza geldiğimizde burada bizi gerçekten geniş yapılı olan iki tane kulak yastığı karşılıyor. Kulak yastıkları geniş olduğundan dolayı kulağınızı tamamen sarıyor. O da sizin kulaklık kullanmış olduğu süreler içerisinde Hani ben bu kulaklıkla beraber 3 saat falan oyun oynamışımdır en az ve beni hiç rahatsız etmedi. Size onun garantisini verebilirim. Gerçekten hem çok yumuşak yastıkları var hem de ergonomik bir yapısı olduğundan dolayı uzun süreler çok rahat bir şekilde bu kulaklıkla beraber de oyun oynayabilirsiniz. Bir de kulaklığımızın ağırlığından bahsedecek olursak kulaklığımızın ağırlığı 220 gram. Yani bir gaming kulaklığa göre gerçekten hafif bir gaming kulaklık. Bu elimizdeki JBL Quantum 100 serisi kulaklığımız. Bir de kulaklığımızın size iletmiş olduğu ses frekanslarından da bahsedecek olursam bu kulaklığımız 20 Hz ve 20 kHz'e kadar tüm sesleri size iletebiliyor. Bir de size kabloyu gösterdim ama kablonun girişinden bahsetmedim. Kulaklığımız tabii ki birçok gaming kulaklıkta olduğu gibi şöyle 3.5 mm jack girişi ile beraber geliyor. Bir de bu uyumluluk kısmından sizlere bahsedecek olursam bu JBL Quantum 100 kulaklığımız PC'de, Mac'te, Xbox'ta, PlayStation'da, Switch'te, mobil platform yani telefon, tablet bir de VR gözlüklerde çalışıyor. Zaten yazmadıkları, saymadıkları başka bir platform kalmamış bildiğiniz. Ve tabii ki ben de bu videoyu çekmeden önce bu kulaklığı bir süre kullandım ve bu kulaklığı bir süre test ettim. Bu testlerimde hem Nintendo Switch oynadım, hem PlayStation'da oynadım, hem bilgisayarda böyle takıldım, montaj yaptım, videolar izledim, filmler izledim. Ses kalitesi olarak da JBL'i zaten biliyorsunuzdur. Gerçekten ses kalitesi ortalama bir gaming kulaklığa göre çok daha yüksek. Hiç böyle bir cızırtı yapmıyor kulaklık kafanızdayken. Bir filmin içerisindeki insan seslerini ve müzik seslerini çok rahat bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Birbirine karıştırmıyor. Ayrıca oyun içerisindeki silah seslerini falan da nereden geldiğini ortalama olarak tahmin edebiliyorsunuz. Her ne kadar bu kulaklığımız bir 7.1 kulaklık olmasa da. Yani ses kalitesinden ben gayet memnun kaldım. Hem dediğim gibi oyun oynadım, müzik dinledim, film izledim, video izledim, montaj yaptım falan. Yani bir kullanıcının yapabileceği her şeyi yaptım diyebilirim. Ve gayet memnun kaldım. Hani bu fiyatına göre gerçekten çok iyi bir ses kalitesini size sunuyor. Aranızda ben böyle hem dışarıda bir kulaklıkla beraber müzik dinleyeyim, evde film izleyeyim, oyun oynayacağım vakitte de bu kulaklığı kullanabileyim diye düşünenler varsa bu kulaklığı size kesinlikle öneririm. Hatta beyaz olan rengini bile tercih edebilirsiniz. Gerçekten farklı ve ilginç duran bir rengi olmuş bana kalırsa. O zaman bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz şurada veya şurada, evet hala ezberleyemedim yerini. Neyse o kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Siz zaten bu kısımları biliyorsunuz. Bana kalırsa gerçekten hem ilginç hem de çok güzel bir ürün inceledik. Ben ürünümüzden gayet memnun kaldım. Hatta şöyle boynuma takayım. Şöyle şu açılabilen yapısı sayesinde bu şekilde de boynunuza takabiliyorsunuz. Ve tabii ki her videoda dediğim gibi video önerileriniz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Belki bu video güzel bir ilgi gelirse bu kulaklığın böyle birazcık daha üst seviye olan versiyonlarını da inceleyebiliriz. Mesela Quantum 100, Quantum 400 neden olmasın. Neyse hadi ben kaçtım. Zaten kameramın da hafıza kartının dolmasına son 3 dakika 4 dakika falan kaldı. Hadi bay bay. Güle güle.